Çocuklar, nasılsınız? Evet, iyiyim dediğinizi duyar gibiyim. Zaten göndermiş olduğunuz fotoğraflarda da iyi olduğunuzu gördüm. Ee, bunun için de size teşekkür ediyorum. Hem bu süreci evde kalarak geçirdiğiniz için hem de birlikte yaptığımız etkinliği fotoğraflayıp bana gönderdiğiniz için. Bugün başka bir konuda etkinlik gerçekleştireceğiz. Daha önce size bazı sayıların sihirli olduğundan bahsetmiş miydim? Evet, bazı sayılar sihirlidir. Mesela şimdi buraya çiziyorum. dört yüz kırk dört sayısı sihirlidir. Nasıl mı? Merak ediyorsunuz değil mi? Öyleyse başlıyoruz.
Evet sevgili Fen Koleji öğrencilerimiz. Hep birlikte sayılarımızı görkemli bir şatoya dönüştürdük. Ama e, burada asıl sihirin sayılarda değil, sizin hayal gücünüzde olduğunu gördük. Şimdi resmimizin bundan sonraki aşamalarını da sizin hayal gücünüze bırakıyorum. E, yani buradan şövalyeler mi geçer, pamuk prensesler mi dolaşır şatonun etrafında, ağzından e, ateş çıkaran ejderhalar mı olur bilemiyorum. Bu, bundan sonraki aşama sizin hayal gücünüzde. Ee, bir önceki çalışmamızda olduğu gibi tekrar bana e, güzel resimlerinizi göndermenizi istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar sevgiyle kalın, evde kalın.